Biz milletten gücümüzü almaktayız. Milletin bağışlarından gücümüzü almaktayız. Burada bulunan devletin içerisinde değişik kademelerde görevlerde bulunan, milletin değişik kademelerinde görevde bulunan insanlarımız var.
Hatay'ın merkez Antakya ilçesinde Türk Kızılay'ının 153. kuruluş yıl dönümü kutlandı. Başkan Özbakış ve beraberindekiler Türk Kızılay'ının 153. kuruluş yıl dönümü nedeniyle gökyüzüne beyaz güvercin bıraktı.
Çalışan Kızılay bugün bu güvercinleri de azat ediyor inşallah. İnşallah barışın sembolü olan bu güvercin insanlığa huzur ve mutluluk getirir ve bu pandemi sürecini de insanlık el birliğiyle dayanışma içerisinde atlatır diye ümit ediyoruz. 153. yıl milletimize ve insanlığa hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Daha sonra meydanda açılan standlar gezildi, vatandaşlara ekmek arası kavurma ikram edildi. Türk Kızılay Hatay Şube Başkanı Kudret Özbakış, Köprübaşı Meydanı'nda yaptığı konuşmada, Türk Kızılay'ının kuruluş ve yıl dönümünü kutlamanın mutluluğunu yaşadıklarını söyledi.
Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşudur. 544 şubesiyle Türkiye'nin her köşesinde, insan ızdırabının olduğu her yerde ve aynı zamanda dünyada 57 ülkede faaliyetlerine devam etmektedir. Afrika'dan Myanmar'a kadar, Sudan'dan Yemen'e kadar, Irak'tan hemen yanı başımızda Suriye'deki savaşın mağdur ettiği insanlara kadar her yerde bulunmakta ve yardım etmektedir. Kızılay'ımız bu faaliyetlerini gerçekleştirirken 7 tane ilkesi var. Bu ilkelerin içerisinde tarafsızlık, ayrım yapmamak, evrensellik, birlik, gönüllülük gibi ilkelerimiz var. Bu ilkeleri esas alarak insan ayırmadan çalışmalarına devam etmektedir.
Türk Kızılay'ının kuruluş tarihini anlatan Özbakış, Türk Kızılay Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşudur. İnsan ızdırabının olduğu her yerde ve aynı zamanda dünyada 57 ülkede faaliyetlerine devam etmektedir, dedi.
Kızılay'da Hatay'daki şubelerimizin önemli bir kısmında örgütlü haldedir. 7 şube 3 temsilcilik halinde devam etmekteyiz. Allah nasip ederse önümüzdeki bir yıl içerisinde tüm Hatay'daki ilçelerimizde teşkilatlanmamızı tamamlamış olacağız Allah nasip ederse. Ve bu Ramazan ayında, şimdi önümüzdeki kurbanda aralıksız olarak devam etmekteyiz çalışmalarımıza. Tüm şubelerimizle beraber 1 milyonun üzerinde tamamı sıfır olmak üzere kıyafet dağıtımını bu bir yılın içerisinde gerçekleştirdik ve gerçekleştirmeye devam ediyoruz.